Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün sizlerle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Birkaç gün video çekemedim. Onun nedeni telefon yüzünden ama Mobizen'i yükledim. Bu arada kulübüm burada. Ekranda şu an 85 üyesi var. Ben 85 kişiden kaçıncıyım bakın. Bakın ben nerede? 85 kişiden kaçıncıyım ben? 85 kişiden 79.'yum. Bugün Brawl Pass 20'ye kadar kasacağız. Sonra birlikte açacağız. Evet. Şimdi maç başlayalım hadi. Aa, niye elmas kapmaca ya? Odur Rico. Vinicius. Zıplat. Allahu Ekber. Mokmi sere sere yarelelli. <laughs> Şarkı söylüyor. Zıpla. Uy. Sıkla. Sık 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 sık. Sıkla. Sık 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 sık. Sıkla. Sık. Oy. Oğlum Burak, sen niye orada bekliyorsun lan? Tam vur. Zıpla zıpla zıpla. Yardır. Öldür. Lan bunu geber. Tamam tamam. Tamam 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 dal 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 dal. Geri geri git. Geri git. Geri git. Ben de bu iş. Ben de bu iş. Ben de. Ben de ben de. Tamam tamam. Tamam sen ninja ölürsen öl. Tamam şimdi. Bu iş bizde. Ha, bu iş bizde. Bizde. Bizde bizde bizde. Bizde. Yes. Yes. Yes be. Rico ile 24 düşman yok mu edeceğim? İmkansız. İmkansız. Günler kupayı şöyle bence şu 100 1600'e kadar kasacağım. Kulübümüze katılmak isteyenler bakın. Kulübün adı bu. Bu. Arkadaşlar kulübe katılırsanız katılın. Ben eski kulübüme geri döneceğim.
Ama orada
Daha girmeyeceğim. Eski kulübümü bulmaya çalışacağım. Selim Baba Pro.
Kardeş olsa sizi.
Sense döverim. Selim sen değilsin.
Hayır yok yani, bu espri yapıyor da yani.
Bu.
Kardeşi
Selim.
Keşke olsaydı benim bir tane
Şu. Krov Başkan.
baldızım yok, kaynım olsaydı, erkek olsaydı mesela.
Bu baba.
Baldızım olacaktı, işte baldan tatlı olacaktı.
B. YBC mi? Lan bizi YBC diye kandırma lan, bin kupası.
Hayır baldızım yok, bak.
Yes, buldum.
Baldızım olacaktı, baldan tatlı olacaktı.
Yes be!
Ablası ondan daha tatlı olacaktı. Ya işin esprisi hakikaten iyi ki gerçekten birer bir tane bir abisi veya kız kardeşi olsaydı, ablası veya kardeşi olsaydı.
Gönder. Yes be. Şimdi bak. Arkadaşa git. Ya bak bu Alperen diye bir arkadaşım var. Ben Ferro'yu hiç unutmuyorum ya. Brawl Battles'ta. Benim hesabım bu. Gitti be. Abi saçmalama. What? Davet göndermiş Laskopat. Tamam sen gel, sen gel. Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel. Gel. Tamam. Tamam şunu kulüpte.
Ama şey ya, yani bazen
Tamam. Bulak. Tamam. Hani Spike vardı. Çok eskiden bir videoda. Brawl Pass zamanı.
Seninki kaç metrekare?
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada ses için özür dilerim. Kardeşim telefona giriyor.
Yer olarak benimki güzel ama metrekare
Allah. Aldım. Jesse geber. Geber.
Tam
Oha, ben mi öldürdüm lan onu?
Ben sana bir şey anlatayım.
Şey ne olur?
Biz şimdi bak, en alttaki
Rosa geber. Geber lan.
en altta ablamız.
Oha.
Onun üstünde bir birinci kat
Benim yalnız bir yere gitmem lazım.
Bunun iki ön tarafta. Biz evimiz aynı yerde alt alta. Atıyorum ben buradayım. Üstümde ablam var. Ama ben şimdi hakem için olan bozmalar. Ya olan ben için yapamam.
Evet arkadaşlar, odama geldim. Dal dal dal. Heh, şu pem şunu bitir. Oo, bu takım cortlar. Bak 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 bak. Atlama. Tam zıplarken atsam bak mı olur? Ding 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 ding. Şu Rosa'yı öldürmemiz lazım. Hücum. Da 10 dakika video yapacağım. Dakika 8 oldu. Brawl Stars Lucky Summer Stars. Arkadaşlar beni izlemezsiniz biliyorum. Bu benim okul arkadaşım. Okul arkadaşım. Bunun aynısı. Şu 8000 kupalı olan arkadaşın aynısı. Özledim be. Sensin o ezik. Ezik. Oha. <laughs> Brock'u daha yeni çıkartmış.
Sesi. Of, sesi nereden geldi ki? Değil. Elmas kapmaca oynayamıyorum ben ya. Ya elmas kapmaca olmaz ya. Gene takım cortladı. Çalıdan gitmemiz lazım. Bak çalıdan gideceksin. Öyle pis bir şey yapacaksın ki. Bak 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 bak. Hayırdır Mugo? Alanı baby. Lan? Nasıl oldu o iş? Ay diye 10 oldum. Şu maç bitsin. Öyle. Şu Emirhan'ı öldürün. Benim için yeter. Evet arkadaşlar. Maç bitti. Video da bitti. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Cansınız. İyi ki varsınız. Git lan. Görüşürüz. Bay bay.